Şimdi Ankara'ya döneceğiz. Ankara'da oldukça lezzetli, keyifli bir yarışma var. Sevgili izleyiciler, biz dönelim. TGRT Haber muhabiri Mücahit Dereli detayları bizlerle paylaşsın o lezzetli görüntüler eşliğinde. Mücahit, söz sende.
Finalde arkadaşlar, finalde en son tabağımızı ekmekle sıyırıp bitirdik.
Evet, Gülden Kalecik, şu anda Karadeniz rüzgarı Ankara'da esiyor. Birazdan muhlama yarışması başlayacak. Yarışmacılar yerlerini aldılar. Muhlamalar önlerine geldi ve muhlamasını en kısa sürede bitiren yarışmacı yarışmayı kazanmış olacak. İşte bu gördüğünüz muhlamalar birazdan neredeyse tamamen bitecek. Kazanan yarışmacı ise bir sürmene bıçağını kazanacak. Yarışma birazdan başlayacak. Evet, yarışmanın başlamasını yarışmacılar heyecanla bekliyorlar. Hemen yanımda bir yarışmacı arkadaşım var. Mikrofonu ona uzatmak istiyorum. Yarışmaya katıldınız. Ne kazanır mısınız? Ne bekliyorsunuz? Yiyebilecek misiniz bu kadar muhlamayı?
Kazanırım diye ümit ediyorum inşallah.
Kendinize güveniyor musunuz?
<laughs> Güveniyorum, güveniyorum.
Peki bir yarışmacı daha var yanımda. Hemen ona da sormak istiyorum. Yarışmaya nereden katıldın?
Samsun'da, Ankara'da oturuyorum.
Peki bu muhlamanın hepsini bitirmeyi düşünüyor musun?
Bitirebileceğime inanıyorum açıkçası.
Kendine güveniyor musun?
Evet, kendime güveniyorum.
Evet, yarışma birazdan başlayacak. Yarışmanın startını bekliyoruz. Yarışma başladıktan sonra muhlamayı yiyecekler ve önlerinde ekmekler de var. Ekmeklerle isterlerse yiyebilirler. Ancak ekmekle yiyemezlerse tabii kaşıklarıyla yiyecekler muhlamayı. Muhlamanın startını yarışmacılar heyecanla bekliyorlar. Evet, biz de bekliyoruz muhlama yarışmasının başlamasını. Sanıyorum ki yarışmayı başlatacak arkadaşımız. Evet, yarışma başlasın diyelim o zaman ve yarışmacılar muhlamayı yemeye başlasınlar.
Altın Park'ta muhlama yeme yarışması 3 saniye içinde başlıyor. 3, 2, 1, başlayın.
Evet, yarışma başladı. Yarışmacılar da muhlamalarını bir an önce bitirmek için çabalıyorlar.
Bir numara hızlandı, bir numara kaşığı aldı, 2 numara yavaş, 4 numara ekmekle sıyıracak, evet, sıyıracak, evet, en son ekmekle sıyıracak ve
Yarışma devam ediyor. Peki biter mi bu muhlama?
Biter.
bitirecek.
Bitirebilecek misiniz?
Bir numara
Bitireceğim.
O bir numara.
sıyırdı, tabağı gösterdi, bir numara kazandı.
Bir numara yarışmayı bitirdi. Yarışmayı kazandınız.
Yarışmayı bir numara kazandı.
Ne düşünüyorsunuz? Tabii ağzınızdakileri bitirdikten sonra konuşursanız.
Bir saniye, bir saniye, sayın spiker, bir saniye, bir karışıklık var. İki kişi de aynı anda bitirdi diyor.
Yarışmada karışıklık oldu. İki kişi aynı anda bitirmiş.
İki kişi.
İki kişi. Evet.
O zaman son iki kişiyi bir daha yarıştıracağız.
Tekrar yarışma yapılacak Gülden Kalecik şu anda.
Son iki kişiyi birebir yarıştıracağız.
Peki siz birinci olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Evet, ben kaldırdım önce.
Bitirdiniz mi siz? En önce siz mi bitirdiniz?
Aynı anda bitirdiniz.
Bitirdim. Evet, bitirdim hepsini.
İki şampiyonu bir arada yarıştıracağız.
Peki yarışma tekrarlanacak diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Tekrar bitireceğim.
Tekrar kazanır mısınız?
Kazanırım tekrar.
Evet Gülden Kalecik, yarışma tekrarlanacak. Kalecik Fırtınası, Karadeniz Fırtınası Ankara'da Altındağ ilçesi Altın Park'ın içerisinde bulunan fuar alanında devam ediyor. Gün boyu vatandaşlar burada Karadeniz günlerinde katılıp Karadeniz'in lezzetlerini tadıp kültüründen etkilenecekler ve bu süreç 4 gün sürecek. 4 gün boyunca Karadeniz günleri Ankara Altın Park'ta devam edecek diyelim ve sözü yeniden stüdyoya Stüdyoya bırakalım.
Mücahit, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın aktardıkların için.